Sevgili öğrenciler merhaba. TÖDER T Y T biyoloji sorularına hep birlikte bakalım. on beşinci sorumuzda X ve Y enzimlerinin yardımıyla gerçekleşen reaksiyonlar aşağıda gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi reaksiyonun sentez yönünde verimini artırır? Sentez yönünde verimin artması için bu şekilde artışın görülmesi gerekiyor. A'da ortam sıcaklığının sürekli artırılması her iki enzimin de yapısını bozacağı için sentez yönünde verimin artırılmasını değil azaltılmasını sağlar. A ve B maddelerinin konsantrasyonunun azaltılması. A ve B maddelerinin konsantrasyonu azaltıldığında yine C oluşumu azalacağı için sentez yönünde verim azalır. X enziminin inhibitörünün ortama eklenilmesi. X enziminin inhibitörü X'in çalışmasını engelleyeceği için yine sentez yönünde artış değil azalış görülmektedir. Ortama pH, ortamın pH değerinin sürekli azaltılması ise her iki enzimin de belirli bir çalışma aralığı vardır ve bu aralıktan dolayı yine olumsuz etkileyecektir. Y enziminin yapısının bozulması, Y enziminin yapısı bozulduğunda sentez yönünde verim artırılacaktır. on beşinci sorumuzun cevabı Edirne'dir. Hemen diğer sorumuza bakalım. on altıncı sorumuzda izotonik çözeltiye konulan bir bitki hücresinin zamana bağlı ozmotik basınç ve turgor basınç değişimleri aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Bu değişimlere organellerden hangileri neden olabilir? Şimdi ozmotik basınç artmış, turgor basıncında azalmasını istiyor. Baktığımızda lökoplastta sentez gerçekleşeceği için burada su açığa çıkacaktır ve ozmotik basıncın artması değil azalması beklenir. Kloroplastta ise ortama su kullanılacağı için fotosentezde su kullanılacağı için su düzenli olarak azalacak ve ozmotik basınç da artacaktır. Ribozom da yine sentez yaptığı için burada su açığa çıkacaktır ve su açığa çıktığı için e, ozmotik basıncın artması değil azalması beklenir. Mitokondri de aynı şekilde su açığa çıkacağı için ozmotik basıncın artması değil azalması beklenir. on altıncı sorumuzun cevabı da Adana'dır. on yedinci sorumuza baktığımızda bal arılarının üremeleri sırasında meydana gelen olaylar aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bu üreme olayları ile ilgili yargılardan hangileri normal şartlarda ulaşılamaz? Baktığımızda hemen birinci öncülümüze bir kraliçe arının yumurtalarından oluşan erkek arıların genetik bilgileri aynıdır. Genetik bilgileri aynı değildir. Çünkü kraliçe arı yumurtalarını yaparken mayoz bölünme ile iki n'den N kromozomlu mayoz bölünme ile yumurtalarını meydana getirdiği için aynı genetik bilgiye sahip değillerdir. Bir erkek arıdan oluşan gametlerin genetik bilgileri aynıdır. Evet, burada zaten mitoz gerçekleştiği için Genetik bilgiler de birbiriyle aynıdır. Kraliçe ve işçi arılar arasında fenotip farklılığının nedeni beslenmeye bağlı modifikasyondur. Evet. Neden? Çünkü kraliçe arılar arı sütüyle beslendiği için kraliçe oluyorlar. İşçi arılar da bal ya da polenlerle beslendiği için işçi oluyorlar. Bu da doğrudur. Bize ulaşılamazı sorduğu için on yedinci sorumuzun cevabı Adana'dır. on sekizinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki tabloda X, Y, Z, T canlılarının bazı sınıflandırma gruplarına ait bilgiler verilmiş, pozitif ve negatif olarak gösterilmiş. Tablodaki bilgilere göre yargılardan hangileri kesin olarak doğrudur diyor. Baktığımızda X ve Y canlılarının kromozom sayıları aynıdır demiş. Aynı cinse giren canlıların kromozom sayılarının aynı olduğunu söyleyemeyiz. Bu doğru değildir. Z ve T canlıların yavrularını sütle besler. Z ile T'ye baktığımızda sadece takımda ortaktır. Takımda ortak olması demek bunların memeliler sınıfına girdiğine dair bir bilgi vermediği için bunları da yine doğru olarak kabul edemeyiz. Canlıların tamamı aynı şubededir. Baktığımızda hepsinin ortak sınıfı vardır. Tür, cins, familya yani aile, takım, sınıf, şube. E, sınıfta ortak oldukları için nedir? Hepsi de aynı şubeye aittir. Yani burada kesin olarak doğruyu sorduğu için on sekiz Ceyhan'dır. Pardon. on dokuzuncu sorumuza bakalım. İnsanlardaki renk körlüğü X kromozom üzerinden çekinik genle taşınan bir özelliktir. Yukarıdaki soy ağacında taralı olarak gösterilen bireylerin renk körü olduğu, olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi renk körü bireylerin taralılar renk körü demiş. Biz yazalım hemen. X ve Y diyoruz. Renk körü olduğu için küçük R'yi yerleştiriyoruz. İkinci bireye de hemen X ve Y diyoruz. Yine küçük R'sini X'in üzerine yerleştiriyoruz. X de çekinik olarak taşındığı için. Üçüncü bireyimiz dişi. X X yapıyoruz ve küçük R küçük R'lerini yerleştiriyoruz. Üçüncü birey bir tane küçük R'sini iki nolu bireyden aldığına göre diğerini bir nolu bireyden aldı. Yani bir nolu bireyde bu hastalık görülmediği için biri büyük R, biri ise küçük R'dir. Buna bakarak şimdi yorumlarımızı yapalım. A'da üç nolu birey hem anneden hem de babadan renk körlüğü genini almıştır. Evet, bu doğrudur. B'de bu ailenin doğacak dördüncü çocuğun renk körü olma ihtimali bir bölü ikidir. Anne ile babaya baktığımızda zaten oranlama yaptığımızda çaprazlamada bir bölü iki oranında çıkacağı bellidir. Bu da doğrudur.
C şıkkında dört nolu birey taşıyıcıdır. Baktığımızda dört nolu bireyin taşıyıcı olup olmadığını nasıl anlayacağız? Biz bu, bu dişidir. E dişi buradaki küçük R'yi buradan alacak. Hasta olmadığı için de zaten büyük R'si var. Bu da taşıyıcı olduğunu gösterir bize. D'de ise iki nolu bireydeki renk körlüğü geni beş nolu bireyin renk körü olmasında etkili olmuştur. iki nolu birey erkektir. beş nolu birey de erkektir ve erkekler X kromozomunu babalarından değil annelerinden alır. Bu ise yanlıştır. on dokuzuncu sorumuzun cevabı da D'dir. yirminci sorumuza baktığımızda bir besin zincirini oluşturan bir iki üç dört numaralı canlı türlerin dokularında biriken tarım ilacı oranı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bize demiş ki birey sayısı en fazla olan canlı türü Y'dir. Burada şöyle söyleyelim hemen, tarım ilacı oranının birikmesi en fazla biriken en üstte besin piramidinin, en az biriken ise en alttadır. Burada yine besin piramidimizi çizdiğimizde şöyle yerleştirelim. Şuraya Z bireyini en üstte, sonra T, sonra X ve sonra da Y. Birey sayısı en fazla olan nedir? Evet, Y'dir. X türü T türü ile beslenmektedir. Tam tersi T türü X türü ile beslenmektedir. T türünün birey sayısındaki azalma X türünün birey sayısında artmasına neden olur. Evet, T azaldığı için X artacaktır. Biyokütlesi en fazla olan tür Z'dir. Tam tersine biyokütle aşağıdan yukarı doğru çıkıldıkça azalır. Y'nin biyokütlesi en fazladır. Bu da yanlış. yirminci sorumuzun cevabı da Bursa'dır.